Problemim yok. Sen istifade etmişsin, etmemişsin. Benim böyle bir şeyim, derdim yok. Ben Allah için bunları söylüyor muyum? Davama hizmet ediyor muyum? Ha sen böyle demişsin demem. Yani bir şey anlatırken anlatıyorum. Yani kişinin davranışı gibi davransam ben bunları yapamam. Her türlü bana muameleler geliyor. Bazıları şöyle diyecek. Abi tabii ki senin kuyruğuna basan yok diye. Öyle deme. Sen basıyorsun bile. Benim kuyruğuma basmayan pek yok yani. Çünkü Allah Resulü çıktığı zaman beşte biri, insanların beşte biri dost oldu, iman etti. Beşte dördü düşmandır. Öyle demiyor mu? Sen İslam adına çıkarsan İslam'ın dışındakiler her şey otomatik düşman olur. Düşman ad, düşmanı oluyorsun otomatik. Anlıyor musunuz? Benim en büyük düşmanım kafirler değil. Benim en büyük düşmanım beni en iyi bilen en yakınlarımdandır. Kafirden münafık olmaz. Yani dinsizlerden onlar kafirdir. Ehli kitaptan münafık olur. Münafık içeriden olur. Ama öyle sadık gözüken dostlarım var ki münafıklık yapıyor. Risale-i Nur'a son hamlede görmediniz mi münafıklığı? Deccal'ın yapmak isteyip de yapamadığını adam neredeyse yapacaktı. Ee, sadeleştirmeyi doğru yapamadı. Biz onun o, o ikinci derecededir. Bazı şeyleri çıkarttığının farkında mısınız diyorum. Lozan'ı çıkartmış, Mim Kemal'i çıkartmış, İsrail'le alakalı çıkartmış, Deccal hakkında, Sufyan hakkındaki babları çıkartmış. Ondan sonra o ince manaları tamamen berbat etmiş. Kasten bunu biliyor.
Sadeleşme biraz yumuşak geliyor o kelime abi.
E işte sadeleştirme diye, tahrif diyelim.
Tahrif, tahrif, tahrifleştirme.
Evet. Yani İncil'i de böyle yapmadılar mı? İnsanlar anlasınlar diye böyle ilk böyle çıkıldı yola. İncil ve mukaddes kitaplar ilk önce böyle yok olur. Hiç kimse ortadan kaldırmamıştır. Kaldıramaz da. İlk önce insanlara indiriyoruz diye İncil böyle yok olmuş. Tevrat böyle yok olmuş. Zebur böyle yok olmuş. Ben mukaddes e, kitapların Tarihi Serüveni adlı ehillerinin kitabını okudum. Böyle böyle kitap okudum. Mesela İncil ne zaman yazıldı ve nasıl tahrip oldu, niçin oldu diye şöyle bir kitap okudum. Belki de dört yüz elli sayfaydı. Hulasa ediyorum size. Bir kitap şöyle yok ediliyor. İnsanlar anlamıyor, insanların seviyesine indirelim diye ilmi insanların seviyesine çıkartma gayreti oluyor. Oysa insanları ilim seviyesine çıkartmak lazım.
Zaten insanları aktif eden, toplumu hareketlendiren fazla değil. Birkaç kişi insandır. Onlar yetişirse onlar toplumu yetiştirecek. Hep böyle mukaddes kitaplar ortadan kalkmasına, bozulmasının ana teması, temeli insanlar anlasın diye onların seviyesine sadeleştirme namı altında tahriptir. Tahrif edildiği için tahrip ediliyor. Tahrif ediliyor.
Mesela Kur'an'a hiçbir şey yapmamışız değil mi şimdiye kadar?
Yapamamışlar. Evet.
Tarihte bir şey yok değil mi?
Yok. Onu yapamamışlar. Okudum çok. Çünkü e, ben e, bu konuda en çok hassas. Ben hassasım. Ben tatmin olmadığım bir şeyi vallahi demem. Billahi demem arkadaş. Size de demem. Bak. Benim alemimde Kur'an kadar benim Kur'an'da bir ayet var. Kur'an kadar değerlidir benim için. Benim için diyorum ya. Kimse itiraz etmez. Kardeşim sen ne itiraz? Ben şahsıma aittir. Din demiyor. Benim için Kur'an'ı Kur'an yapan bir ayettir.
İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun.
Hafizin o ayet. Nerede geçiyordu o?
Derste zikretmiştiniz abi. Yerini hatırlamıyorum.
Yo yo. Yani şu ayet. Şu. O Kur'an'ı biz indirdik. Biz koruyacağız. Koruyucusu da biziz. Eğer bu ayet olmasaydı bence bir sürü kalem girdiğini, kalem çıktığını, bir sürü oynandığını zannedebilirdim. Benim nefsim aldatırdı. Benim nefsim biraz bir tuhaf. Ben hakim olamıyorum yani düşünce dünyama böyle. Acayip acayip garip. Ama o ayet var ya, biz indirdik, koruyacak olan da biziz. Kur'an'ı Kur'an yapan bence ayet bu. Kur'an'ın bütününü garanti altına almış. Hiç dokunulmadığını, dokunulamayacağını teminatını Allah veriyor. Diğerlerinde yok bu ayet. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da yok.
İndiren Allah ama Cenab-ı Hak şey koymadı abi yani. İndiren koruyucu.
Evet, koymadı, ona koymadı. Ama bütün bakın şu kadar dört yüz yetmiş beş sayfa böyle kitaplar okudum. Tarihi yani mukaddes kitapların tarihi serüveni diye vesaire. Nasıl tarih oldu? Ben size hulasa ediyorum. Bak dört yüz elli sana söylüyorum. İnsanlar anlasınlar diye onları tahrif ettiler. Tahrif edilince tahrip oldu.
Abi deneme de mi olmamış yani?
Ha?
Deneme olmuş mu acaba?
Kur'an hakkında mı?
Aha.
Tabii denenmiş.
Ee,
Çünkü Beni İsrail o kavmi durur mu? Bir sürü kavimler şey vardı. Nasıl yapılmış? Ee, Kur'an'ın bir özelliği var. Hiçbir diğer kitaplarda olmamış. Yani ben indireceğim, ben koruyacağım. Ama nasıl yapacaksın bunu? E, Cenab-ı Hak yani sebeplerle icraat yapıyor. En büyük sebeplerden bir tanesi Risale'de icazıdır diyor. Yani dokunduğu zaman hemen sırıtıyor. Yani ustad öyle diyor işaret icazda. Yani mesela taş aldığın zaman hemen ne koyarsan koy. O değil. İkinci sebebi hafızlık dünyası çıkmış. Yani hiç kimse tarih kitabını ezberlememiş.
İncil'de bir şey yok değil mi?
Yok böyle bir şey yok. Hafız denen bir şey yok ya.
on tane madde var Yahudilerde bozulmuş. Onlar ezberliyorlar. Şimdi çocuklara. O da İslam'dan almışlar. Yani birincisi e, metnin nazmı icazı, icazıdır. Yani dizilişinde mucizelik var. Hemzeyi kaldırırsan hepsi yok oluyor. Böyle birbirine bağımlı. Harflerin sıfatından tut, harflerin, harflerin konumuna kadar. Harflerin hakikati, sureti, hakikati, mahiyeti ve bir de şey diyorlar. Ee, ona ne diyor? Kayf ilminin dışında bir ilim var. O, o ateş mesela vav ateş midir? Ateş harf midir? Su mudur? Buhar mıdır? Toprak mıdır? Ta o sıfata kadar onun dizilmiş. Mesela harfleri sıfatlarına göre de dizilmiş. Sen şimdi ateş sıfat, ateşi gösteren ateş sıfatı olan harf yerine kaldırıp suyu koyarsan hemen sırıtıyor.